Merhaba hanımlar, bugün sizinle bu modelimi yapacağım. Bunun için her zaman olduğu gibi ilk önce ben beyaz şeridimi oluşturacağım. Sonra çiçeklerimi yapacağım ve etrafını gideceğim. Buraları içinde her zaman firkete kullanıyorum. Elimdeki firketemi kullanıyorum. İlk önce beyazımızdan başlıyoruz. Ben şöyle göstereyim size. Küçük bir yerde başladım. 30 tane zincir çektim. Sonra 7 tane zincirimi saydıktan sonra bir kutu oluşturdum. 5 zincir çektim. 3 tane saydım, bir battım. 5 zincir çektim. 3 tane zincir saydım, battım. Ve böylelikle 8 kutucuk oluştu. Sürekli bu şekilde ilerleyeceğiz. 5 zincir çekiyoruz. Boşluğa batıp çıkıyorum. 5 zincir, boşluğa batıp çıkıyorum. Her seferinde sıra başlarında 7 tane zincir çekiyorum. Boşluğa batıp çıkıyorum. Ben bir kalın alt hazırlıyorum. Yani şu şerit kısmımızı biraz daha kalınlaştırdım. Ya ister ince yapabilirsiniz, ister kalın yapabilirsiniz. İstediğiniz şekilde örebilirsiniz. 7 olur, 8 olur, 6 olur. Orası size kalmış. Filemizi bu şekilde ilerleteceğiz. Toplamda ben 50'lik havluya göre yaptığım için 50 santime kadar ördüm. Filemi ben daha önceden hazırladığım için elimde hazır filem bulunuyor. Şimdi bunun yaptığım için sırada çiçeklerimizi oluşturalım. Çiçeklerimiz için ben bu sefer simli bir ip kullanacağım. İpimi aldım. 9 tane zincir çekeceğim. Ve halka oluşturuyorum. Halka oluşturdum ve 7 tane zincir çektim. Tığımın üstünü 2 kere doladım. 3'te çıktım. Tığımın üstünü 2 kere aldım. 3'te çıktım. Toplamda 8 tane kutucuk hazırlayacağız bu şekilde.
7. Evet, son kutucuğumuzu da şöyle sıra başımızın yaptığımız zincirimizle tutturduk ve oluşturduk. Hemen boşluğa battım. İlk kutumu doldurmaya başlıyorum. 3 zincir çektim. Tığımın üstünü 2 kere doladım. 6 tane içini dolduruyorum. 2 6 1 2 3 zincir çektim. Dibine battım, çıktım. Yan kutuya geçiyorum. Aynı şekilde bir sık iğne, 3 zincir, 6 tane dolduruyorum. 1 2 3 zincir çektim. Evet, ikinciyi oluşturdum. Bütün kutularımı bu şekilde dolduracağım arkadaşlar. Evet, son kutumu da ben doldurdum. 3 zincir çektim. Hemen şu sıra başına sabitledim. Ve bir zincir çektim. Motifimi bitirdim. Hemen arkadan sabitliyorum. Şu şekilde tüm fazlalığını keserek hemen o kısmı yakıyorum ki güzel dursun diye. Şu şekilde çiçeğimizi oluşturdum. Şimdi etrafının beyazına gideceğiz. Bunun için hemen beyaz ipimizi alıyoruz. Motifimi aldım. Hemen orta kısmından batıyoruz ve çıkıyoruz. Toplamda 13 tane zincir çekiyorum. Şu şekilde. Toplamda 13 tane zincirimiz olacak.
Evet, sonuncuyu yapıyorum. Şu şekilde. Hemen buradan 7 tane sık iğne yapıyorum. 2 zincir çektim. Şöyle göstereyim. Ben her zaman bu şekilde yaptığım zaman ortayı buluyorum. Filemin ortasını buldum. Orta kısmından bir tane yerleştirdim ben sizin için. Şimdi açıyorum. Şu şekilde bir taneyi yerleştirdim. İkincisini yerleştireceğim. İkinci motifimi yerleştireceğim ben. Bunun için bir şuradan sayabilirsiniz. En rahat olarak bu şekilde şuradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.ye şu şekilde 15.ye 2 zincir çektim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane sık iğne yaptım. Tekrardan 7 tane sık iğne, 2 zincir, bir tane arada bırakıyorum. İkinciye batıp çıkacağım. Şu şekilde 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7.
5 tane sık iğne yapıyorum. Bir zincir çektim ve artık firketimi alıyorum. İlkini geçirdim. Boşluğa batıyorum. Bir sık iğne, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sıkıştırıyorum iyicene açılma olmasın diye. Tekrardan buraya 5 tane sık iğne. Yan tarafa geçiyorum. Aynı şekilde 5 tane sık iğne. Hemen firketimize geçiriyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Geri kalanları da bu şekilde doldurup geliyorum. Sonuncusunu da yaptım. Buradan kesmek zorundayım ipimi. Firketemi çıkartıyorum. Şu ipimi hemen sabitledim. Fazlasını kesiyorum hemen. Şu şekilde. İkincimi yaptım. Şimdi üst sırasını gideceğiz. Tekrar beyaz ipimizi alıyoruz. 1, 2, 3, 4 tane boşluk bırakmışım. 1, 2, 3, 4. Beşinciye hemen beşinciden, hatta dördüncüden kasmasını istemiyorum. Ben dördüncüye, bu kısımda dördüncüye batacağım. 3 tane zincir çektim.
3 tane zincir çektim. Tek tek firkete ile yapmış olduğum yerleri topluyorum. Bunun için şu en dibinden doğru eğer ki batarsak düzgün bir şekilde almış oluruz. Yoksa tek tek elimizle düzeltmek zorunda kalırsak, bunları tek tek çevirmek zorunda kalırsak çok uğraşırız. Şöyle dibine battığınız zaman şöyle gösteriyorum. O düzeliyor zaten. 3 zincir çekerek tek tek hepsini örüyorum bu şekilde. Dibinden doğru yan tarafa geçtim. Aynı şekilde dibinden doğru şu şekilde aldım. Evet, yapıp geliyorum üstümüze. Evet, ben tek tek hepsini ördüm. 3 zincir çektim. 1, 2, 3 kutu boş bırakıyorum. Dördüncüye batıyorum. Bir zincir çektim. Yanındakine battım. Geri dönüyorum. 4 zincir çekiyorum. Bu sırada olduğu gibi 4 zincir çekip sıra başı yapmaya gidiyorum şu an. Şuraya kadar geri dönüyorum çünkü. Aynı işlemi yapacağım. 4 zincir çekip her boşluğa tığımın üstünü almadan batıp çıkıyorum. Evet, neredeyse sıra başı yaptım. Evet, batıyorum. Bir zincir çekiyorum tekrardan. Şuraya batıyorum hemen. Tekrar buradan geri dönüyorum. Tekrar 4 zincirle bütün boşlukları tekrar o tarafa geleceğim. Tekrar geri döneceğim, bitireceğim. Aynı şekilde 4 zincir çekip bütün boşluklara batıp çıkıyorum. Ben motifimi bitirip dönüyorum arkadaşlar. Evet hanımlar, ben bitirdim. Hemen şu şekilde gösteriyorum. 2 tane motifimi oluşturdum. Bu şekilde. Şimdi ben size üst kısmını gidimini göstereceğim. Son sıramız. Burayı göstereceğim. Tabii gene simli ipimizi alıyoruz elimize.
Ben size şuradan göstereyim. 5 zincir çektim. Ben şurayı yakıyorum. 5 zincir çektim. Tığımın üstünü 2 kere doladım. Bir tane bıraktım. 4'te çıktım. Pipirik yapıyorum bir tane tepesine. Sonra tığımın üstünü bir kere alarak 2 de çıkıyorum. 2, 3, 4, 5, 6 tane doldurdum. Dibine battım. Şöyle hemen yan kutuya sabitledim. 5 tane zincir çektim. Tığımın üstünü 2 kere doladım. Bir tane kutu atladım. İkinciye 4 tane de çıktım. Bir pipirik yaptım. 4 zincir çekip tığımın üstüne aldım. 6 tane dolduruyorum. Şöyle dibine batıp sonra yana batıyorum bir tane. Şu şekilde etrafımızı döneceğiz. Evet, şu şekilde yaptım. Şimdi yan tarafa geçeceğim. Şu aradaki birleştirmeyi yapalım birlikte. 3 tane zincir çekiyorum. Yan tarafa geçerken şuralara batıyorum, boşluklara. Hemen ilkinden 4 zincir çektim. 4'te çıktım. Pipiriğimin ortasından şu şekilde birleştirme yaptım.
1 2 3 4 5 6 taneyi doldurdum. Dibine battım, yana battım. Şu şekilde ilerleyeceğim. Tabi isterseniz siz bu ikinciyi de bağlayabilirsiniz. Hani daha düzgün dursun, o şekilde daha hoş derseniz ikinciyi de bağlayabiliriz. 3 zincir çektim. 3 zincir çektim, geri döndüm ve şuradan ikinciyi de bağladım. Aynı şekilde 6 tane dolduruyorum. Pipirik yaptım. 6 tane dolduruyorum. Tığımın üstünü bir kere alıp ikili çıkıyorum. Bir bu dibine battım. Hemen yandakine bir tane sık iğne ile geçtim. Evet hanımlar, bu şekilde ikincimizi de yapıp tamamlayacağız modelimizi. Şöyle. Modelimizin yapımı bu. Aynı şekilde devam edeceğiz. Bitirdiğimiz zaman son sıramız zaten bu. İsterseniz dediğim gibi burayı tek ekleyebilirsiniz. İsterseniz iki ekleyebilirsiniz. Hani daha düzgün duruyor derseniz iki ekleyebilirsiniz. Videomu beğenirseniz çok mutlu olurum hanımlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.